Merhaba güzel insanlar. Sizlere el ayak bakım ürünlerimizden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz elimizin ayağımızın bakımı çok önemlidir. Özellikle kış aylarına girdiğimiz bu dönemlerde elimiz ayaklarımız kuruyor. Sizlere bu ürünlerden bahsederken ilk önce el ayak peeling tuzumuzla başlamak istiyorum. Güzelce şöyle bir parmak dolusu alıyoruz arkadaşlar el ayak peeling tuzumuzu. Arkadaşlar ben köyde oturduğum için birazcık ellerim tahriş olur fazlaca. Ee, ama peeling benim ellerime inanılmaz iyi geliyor. Çok ama çok tavsiye ederim. Sadece elimizde ayağımızda değil arkadaşlar. Özellikle bedenimizde lütfen kullanın. Ee, bunu böyle güzelce böyle beş on dakika ovarak ovarak kullandığımızda bütün bedenimizde bir hamama gitmiş gibi bebeksi bir cilde sahip olarak e, hamam banyomuzdan çıkarız. Çok memnun kalacağınıza eminim. Tırnak bakımlarımızı da gayet güzel yapabiliriz. Tırnak etlerine de çok çok etkilidir. Evet, peelingimizi elimizde yıkadıktan sonra kremimizi uyguluyoruz. Özellikle ayaklarımızda uyguluyoruz bu kremimizi arkadaşlar. Parmak aralarındaki mantarlarda, topuklarımızdaki çatlaklarda mutlaka kullanın, tedavi edici özelliğe sahip biliyorsunuz Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri. Aynı zamanda da ayak kokusunu giderici de koku spreyimiz var. Bu ürünü de kullanmanızı tavsiye ederim. Çok e, kokuyu özellikle yok edici, yok ediyor ayaklarımızdaki. Bu üç ürün hayatımızın vazgeçilmez ürünlerinden biri Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri olarak üye olup aldığınızda da yüzde kırk indirimli alacaksınız arkadaşlar. Aşağıya bırakacak olduğumuz linkten üyeliğinizi kendiniz oluşturup bu ürünleri yüzde kırk indirimli alabilirsiniz. Aynı zamanda da yüzde kırk indirimli alırken bunu yüzde seksen indirime de çevirebilirsiniz. Başka markalarla kıyasladığımızda yarı yarıya bir fark var aramızda. Bilginiz olsun. Benden söylemesi, sağlıklı günler diliyorum.